Merhaba, öncelikle Ekonomiç kanalıma hoş geldiniz. Dolar ve altında güncel doğru bilgiler edinmek için kanalıma abone olun ve bildirimleri tamamı ile açınız. Videoyu ve konuyu tam anlamak için atlamadan izlemenizi tavsiye ediyoruz. Ekonomiç kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yararımızın olacağını düşündüğümüz konu olan, borsaya yatırım yapmak isteyen kişiler için, genel hatlarıyla oluşturduğumuz ve araştırdığımız bilgileri aktarmak için bu videoyu oluşturmak istedik. Sizlere daha fazla faydalı içerikler paylaşmaya devam ediyoruz. O yüzden kanalımıza abone olarak bildirimleri açarak diğer faydalı videolardan haberdar olabilirsiniz. Borsaya yatırım yapmak için ilk etapta bir yatırım hesabına ihtiyacınız bulunmaktadır. Borsalar ile alakalı rakamlar ve öngörüler gün içinde aktarılmaktadır. Ancak pek çok vatandaş borsaya nasıl girilir? Borsada nasıl yatırım yapılır? Hisse senedi nasıl takip edilir? Gibi soruların yanıtlarını detaylı olarak araştırmaktadır. Tüm bunlar için hisse senetlerine nasıl yatırım yapmak istediğinize karar vermek, borsa hesabı açmak ve hisse senedini yakından takip etmek gerekir. Gelin hep beraber borsada yatırımlarımızı nasıl değerlendirebiliriz öğrenelim. İlk olarak söylemek gerekirse borsada yatırım yapıldığında hisse senetleri alınır. Hisse senetleri ise belli şirketlere ortak olmanızı sağlayan menkul kıymetler olarak tanımlanabilir. Bir şirketin hisse senedi alındığında artık o şirketin ortağı konumundasınızdır. O şirketin kar payı arttığında kardan ortak olan kişiler de etkilenmektedir. Borsalarda işlem görmekte olan yatırım araçları altın, gümüş ve dolar gibi araçlar yerinde durur ancak bir şirkete ortak olduğunda kar etme potansiyeli artabilir. Peki, borsaya giriş nasıl yapılır? Borsa hesabı nasıl açılır? Borsaya nasıl girilir? Hisse senetlerinin ve bazı yatırım ürünlerinin işlem gördüğü organizasyon olan borsaya giriş yapmak için herhangi bir finansal şirkete hesap açmanız gerekir. Ülkemizde yaygın olarak bankaların yatırım bölümlerinde borsa işlemi yapılıyor. Aynı zamanda bu işlemi bankalar yolu ile yapmak istemeyenler aracı kurumlar vasıtası ile de borsada işlem yapma hakkına sahiptir. Borsa hesabı nasıl açılır? Borsada işlem yapmanız için bir bankada vadesiz hesabınız ya da aracı bir kurumda paranız olmalıdır. Bunun için en çok tercih edilen kanallar ise bankalardır. İşlem yapmak için vadesiz hesabınızın olduğu bankaya giderek yatırım hesabı açtırmak istediğinizi beyan etmeniz gerekir. Bu noktada bankada görevli kişiler tarafından karşınıza dosya halinde evraklar sunulacaktır.
Bu dosya kağıtlarının her sayfasını okuduktan sonra, imzalamanız ve gerekli yerleri doldurarak görevliye vermeniz gerekir. Böylelikle yaklaşık 2-3 gün içinde yatırım hesabınız oluşturulur. O aşamanın ardından banka ya da internet bankacılığı yöntemi ile hisse alıp satabilmeniz mümkün olacaktır. Borsada işlem nasıl yapılır? Borsada işlem yapılabilmesi için her alım emrinin bir satım emri ile eşleşmesi gerekmektedir. Şöyle ki, borsadan hisse senedi satın almak isteyen bir yatırımcının işlem yapabilmesi için hisselerini satmak isteyen başka yatırımcıların mevcut olması gerekir. Hisse senedi nasıl takip edilir? Borsada kar etmek için piyasaları aktif bir şekilde takip etmeniz önemlidir. Aksi takdirde bir yatırım kararı vermek, zararla sonuçlanmasına neden olacaktır. Satın aldığınız hisse senedinden kar etmek için ilgili senedin ne zaman değer kazanacağını ve değerini ne zaman yitireceğini öğrenmeniz gerekir. Bu bilgilere sahip olmak için ise güvenli kaynaklar aracılığıyla borsa takip edilmeli ve mevcut yatırım aracının özelliklerine ek olarak hangi durumlardan etkilenebileceği, aynı zamanda olayları nasıl yorumlamanız gerektiğine dair bilgi sahibi olmanız gerekir. Borsada nasıl yatırım yapılır? Hesabınızda sürekli olarak yeterli miktarda para bulunması size fayda sağlayacaktır. Sisteme giriş yapılmasının akabinde anlık fiyatlara bakmanız gerekir. Bunun sebebi borsada sistemin hızlı bir şekilde değişmesidir. Yani bakmış olduğunuz bir fiyat bir saniye gibi kısa bir zaman diliminde değişebilir. Bunun için size anlık fiyat bilgisi sunan bir platformdan yararlanmanız sizin adınıza yararlı olacaktır. Borsada en önemli nokta, düşük fiyattan alıp yüksek fiyatta satmaktır. Bunu başarabilmek için ise yükselen hisseleri detaylı bir biçimde araştırmalı ve yatırımınızı bu hisselerden yana kullanmalısınız. Aynı zamanda hazırlamış olduğum ve sizlere büyük katkılarının olabileceğini düşündüğüm ünlü büyük ekonomist yazarların Twitter hesaplarını, makalelerini, blog sitelerini, içeriklerini ve en önemlisi borsa için kritik öneme sahip kitapları derledim ve bir araya getirdim. Umarım sizin için faydası olur. Bu söylediğim bilgilere ulaşmak isterseniz açıklama kısmına link bıraktım. Farklı olarak Investing sitesini bilmeyenleriniz vardır. Bu siteyi yine açıklama kısmına bıraktım. Burada hisseleri, borsa kavramlarını, hissenin grafiğini ve inceleme için yapılan haberleri sizlerle paylaşmak istedik. Değerli dostlarım, umarım verdiğim bilgiler ve hazırladığım makalelerim sizlere bir yardımı olmuştur. Bu videonun da sonuna gelelim. Daha değerli bilgileri ve içerikleri paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar, bu videoda gerçekten bir emek söz konusudur. Kanalımı büyütmek ve bu kanalda değerli ve düşünen insanlara sesleneceğimi düşünüyorum. Bunun için bana yardımcı olabilirsen ve bu faydanı bana çok görmezsen gerçekten memnun olacağım. Benimle kendinize değer katın, sağlıklı günler dilerim.